Peteklerimizin yarısı ısınıyor. Peteklerimizin yarısı ısınıyor, yarısı ısınmıyor problem oldukça çok görülen problemlerdendir. İlk olarak peteklerin sağdan sola doğru mu enlemesine ısınıyor yoksa yukarıdan aşağı doğru mu ısınıyor onu bilmemiz lazım. Biz videomuzda her ikisini de nedenlerini ve çözümlerini anlatacağız. İlk olarak sağdan sola yani enlemesine peteğimiz ısınmıyor ise yüksek ihtimalle peteğimizde hava oluşmuştur. Peteğimizde oluşan havayı hava alma müşüründen, hava alma müşürünün düz, torna, düz uçlu tornavida ile açıp içerisindeki havayı almamız gerekmektedir. Havayı aldıktan sonra kombinin su basıncını, kombimizin su basıncı düşecektir. Kombiyi çalıştırmadan önce mutlaka su basıncını bir ve iki, bir ile iki arasına almamız gerekmektedir. Enlemesine yaşadığınız peteklerin ısınmaması problem. Son peteklerde yaşanıyor ise ve içinde hava yok ise bu tesisatımızda ya da pet, e, kombimizin pompasındaki yeter, pompasının yeterli olmamasından kaynaklanıyor olabilir. Açıklamak gerekirse kombinin üzerindeki pompa evin tamamının kalorifer suyunun gezmesine yeterli olmuyor olabilir. Veya tesisatınız düzgün yapılmamış, borular çok gezdirilmiş ise aynı sorunu yaşarsınız. Reglaj ayarı yaparak bu sorunu bir nebze de olsun daha iyi bir duruma getirebilirsiniz. Eğer probleminiz peteklerin üstü sıcak, alt tarafları soğuk ise bu aslında bir sorun değil, peteğinizin çalışma sistemidir. Peteklerin çalışma sisteminde alt ve üst tarafı ısı, alt ve üst tarafının ısısı yirmi derece farklı olmalıdır. Bu sistemde peteğinizin altı ve üstü aynı derecede olan bir petekten daha çok iyi bir ısı alırsınız. Eğer peteğinizin altı ve üstü yirmi dereceden fazla ise o zaman peteklerinize reglaj ayarı dediğimiz ayarın yapılması gerekmektedir.